Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Konya'nın Meram ilçesinden sesleniyoruz. Memory Mental Aritmetik Eğitim Danışmanlığı'nın konuğu olduk. Yanımızda kurucu müdürümüz Sayın Hatice Er ve firma müdürümüz Ayşe Ergün bulunmakta. Bakalım bize burayla ilgili ne tür bilgiler aktaracaklar. Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle sizden başlamak istiyorum Hatice Hanım. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben emekli öğretmen Hatice Er. yirmi yedi yıllık eğitim sonucunda emekli oldum. Yıllar yılı eğitime vereceğim emeği düşündüğüm için bu kurumu açma düşüncesi bana yıllar önce yaptığımız havuz problemleri dışında şu anda ilim, bilimsel olarak, ilim olarak neden bir mental matematik öğretilmesin düşüncesiyle, hele bu Konya'da niye olmasın, Konya'daki çocuklarımız neden bundan yararlanmasın amacıyla bu düşünceyle bu kurumu açmayı benimsedim ve bunda da başarılı olacağımıza inanıyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda kurumumuz bir eğitim danışmanlığı, hem mental matematik, hem oyun, hem drama, hem de eğitim danışmanlığı olarak hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. Peki size dönmek istiyorum Ayşe Hanım.
Tabii ki.
Burada öğrencilerinize verilen hizmetler nelerdir?
Burada öncelikli olarak abaküs sistemiyle matematik e, öğretiyoruz çocuklara. Sayılarla, abaküs aracılığıyla soyut kavramları somut hale getiriyoruz. Öncelikli olarak matematikte rakamlar somut hale getiriliyor ve soyut kavramlar en asgari düzeye çekiliyor. Bunun yanında çocuklara hızlı okuma dersi veriliyor, hafıza güçlendirme teknikleri dersi veriliyor, eğlenceli İngilizce ve matematik derslerinde de yardımcı oluyoruz. Bunun dışında danışman, danışma merkezi olmamızdan kaynaklı olarak ailelerle birlikte sohbetler yapıyoruz, velilerle görüşmeler yapıyoruz. Ayrıca ergen psikolojisine yönelik olarak ergenlerle görüşmeler yapılıyor ve meslek seçimleri konusunda öğrenciler yönlendiriliyor. Bu tarz danışma hizmetleri veriliyor. Velilere verilen hızlı okuma dersleri var ayrıca.
Hı hı.
O şekilde.
Peki bu eğitimlerden bize biraz bahseder misiniz?
Burada gelen öğrencilerimizin velileri çocukların mental aritmetikte ne kadar geliştiklerini gördükleri için onlar da çok heves ettiler. Ama biz onlara yönelik olarak hafıza geliştirme teknikleri dersi vermeye başladık ve özellikle gelen velilerden öğretmen olan velilerimiz var.
Hı hı.
Onlara hem derslerinde kullanmaları açısından hem de öğrencilere de bir şekilde derslerin içinde adapte ederek onları sınıf ortamında bu disiplinler arasında bağlantı kurarak öğrencilere dersler anlatılıyor. Bu amaçla da velilere hafıza güçlendirme teknikleri dersi veriyoruz şu an aktif olarak.
Hı hı. Peki mental aritmetik nedir, nedir? Bize biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Ee, ilk başta biz mental aritmetiğe başlarken abaküs kullanıyoruz. Abaküste de çocukların sayıları somutlaştırmalarını sağlıyoruz. Çünkü çocuklar sayıları görüyorlar ve onları sanki elleriyle tutuyorlarmış, gözleriyle görüyorlarmış hissi yaratıyorlar ve beyin gelişimlerinin olduğuna kendilerini inandırıyorlar. Bu açıdan abaküs çalışması çok önemli.
Çocuklar abaküsü zihinlerine yerleştirdikten sonra ikinci aşamada biz abaküsü e, araç olarak hani sadece zihinsel olarak kullanmalarını sağlıyoruz ve abaküsleri kaldırıyoruz. Çocuklar zihinlerinde abaküsü tam olarak yerleştiriyorlar ve tüm işleri bu şekilde yapıyorlar. Ayrıca mental aritmetikle e, biliyorsunuz ki beyin sağ ve sol lobdan oluşuyor. Biz bunların eşit oranda birbiriyle koordineli şekilde çalışmasını sağlıyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de maalesef eğitim sistemimizde sadece yani özellikle sol loba yönelik çalışmalar yaptırılıyor. Çocukların yaratıcılıkları, işte bakış açıları, tümevarım yöntemleri, tümden gelin yöntemleri bunlar çok fazla kullan, kullanılmıyor. Ancak e, biz mental aritmetikle özellikle beynin sağ tarafında e, çalışmalar yaparak öğrencilerden yaratıcılıklarının artmasını, aynı zamanda fotoğrafik hafızalarının gelişmesini, böylece baktıkları veya gördükleri bir nesneyi hemen akıllarında tutabilmeyi sağlıyoruz. Anlama, kavrama e, yetenekleri gelişiyor, hızlı okuma, okuduğunu anlama kabiliyetleri gelişiyor ve çocuklar sosyal hayatta daha başarılı oluyorlar ve başarı e, duygusunu tatmış bireyler yetiştiriyoruz. Bu da ister istemez çocukların tabii ki özgüvenini yerine getiriyor ve hem sınıflarında hem diğer derslerinde hem de sosyal çevrelerinde daha başarılı öğrenciler oluyor.
Çok güzel. Burada farklı farklı eğitimler mevcut tabii ki de.
Evet.
Kavram haritası. Biraz da onunla ilgili bilgi almak istiyorum.
Hı hı. Mental aritmetiğin içerisinde biz öğrencilerimizi özellikle kavram haritalarına çok fazla kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü bu öğrencilerde öğrenme, genel bakış açısı veya planlama açısından çok çok önemli. E, derslerini daha kolay öğreniyorlar. Öğrendikleri şeyi bir bütün halinde görüyorlar ve bir bütün olarak akıllarında tutabiliyorlar. İletişimde aynı zamanda hafıza çalışmalarında da kullanılıyor. E, kavram haritalarıyla veya zihin haritalarıyla yaptıkmış, yapmış olduklarını bir sayfada görme olanağı sağlıyorlar. Ayrıca beyin fırtınası yapabiliyorlar. Daha rahat planlama yapabiliyorlar öğrenciler. Bilginin geri çağrılması konusunda çok daha fazla kolaylık sağlıyorlar. İşi azaltıyor veya herhangi bir konuya yoğunlaşırken akıllarında daha rahat kalmasını sağlıyor.
Hı hı, çok güzel. Peki Memory Mental Aritmetik kaç kişi, kaç öğrenciye eğitim verebiliyor ve kaç öğretmenle hizmette?
Şu an bünyemizde yaklaşık olarak yüzün üzerinde öğrencimiz var. Hepsini detaylı olarak her dersten yararlandırıyoruz. sekiz tane de öğretmenimiz var.
Çok güzel. Peki buradan son olarak velilerinize ve izleyicilerimize vermek istediğiniz mesajınızı alabilir miyim?
Ee, benim en güzel onlara uyaracağım şey şudur ki velilerimizin çocuklarına ileride, ileriye dönelik, yönelik e, bilgisel bir yatırım yapmaları için mental aritmetiğe göndermelerini tavsiye ederim.
Çünkü on, bu onların geleceğidir diye düşünüyorum.
Çok güzel. Sizden de alabilir miyim Ayşe Hanım?
Tabii ki. Yapılan araştırmalara göre mental aritmetiğin herhangi bir yan etkisine rastlanmamıştır. Ee, ve en büyük faydası ise ömür boyu kalıcı olmasıdır. Ayrıca her çocuk için mental aritmetiği biz öneriyoruz. Sadece zeki çocuklar için değil, beş on üç yaş arasındaki tüm çocuklarınızın, e, tüm velilerimizin çocuklarına yapabileceği en güzel zihinsel yatırım Memory Mental Aritmetik'tir.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetinizden dolayı ikinize de çok çok teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz.
Memory Mental Aritmetik Eğitim Danışmanlığı olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Biz de sizlere ta İstanbul'dan buralara kadar geldiğiniz için bütün ekibinize teşekkür eder, hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Evet Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Memory Mental Aritmetik Eğitim Danışmanlığı'ndan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.